Hmm.
Maşallah maşallah.
Onu çekelim. Izlemek de güzel.
Bir Tayfur Şanlı klasiği daha geliyor.
Neyse çeksene biraz. Büyük büyük. Açmazsın. Abi siker vallahi belki.
Yok yok, sizin ortada bir bağlantısı yok. Balık kıyıya gidiyor. Ben alacak. Bak benim balığı Tayfur aldı ha.
Kesin öyledir ama bence bu.
Kakıç burada.
Kaç nerede?
Burada. Ah. Daha var ama.
Kaç metre tabii?
Var var daha gidiyor.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Çok rahat, çok rahat.
Maşallah maşallah. Kaç kilo tahmini? Alalım.
Altı yedi var.
altı yedi var. Güzel.
Kanka biraz yüklen.
Bacana arkaya mı gelsin acaba?
Biraz yüklen ya da yer değişelim.
Yok kanka balık yorulsun elleme ya. Ben acelem yok benim.
Bu tarafa gidiyor.
İşte biraz asıl kanka sen. Acelem yok diyorsun da. Biraz çek. Oğlum bir patlasa suratıma gelecek oldu.
Kalamayı sıkmak da istemiyor. Acelem yok ya.
Sıkma sıkma, acele yok.
Gelsin.
Şeyi de aldı. Talha da aldı.
Kim aldı?
Talha da aldı. Daha helal lan sana. Hadi lan.
<laughs> Hadi lan ta.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha bize takılmış olabilir misin acaba diye düşünüyorum şu anda.
Vallahi olma ihtimali yüksek.
Olma ihtimali çok yüksek. Ha, ha, boşta sen bir abim.
Tala. Boşla.
Boşta bunu aldı.
Beni aldım bırak. Balık oraya kadar gitti çünkü. Sal boşla.
Sen de mi aldın? Salın boştayın abi. Tayfur sen de çalış biraz.
Oynaşma gari tamam hadi.
Baksana.
Salın oltaları.
Ekleyemedin bu. Attın hemen.
Tayfur yukarı doğru kaldır tamam mı oltayı, suratıma vurdurma.
Akıntı o tarafa. Hala boşladın değil mi Talha? Kanka. Kanka alta.
İyi iyi düzelir o düzelir.
Pervane. Filmi kaldıralım mı?
Yok yok yok.
Bir tık sıksana akıllamayı kanka.
Yok kanka ya.
İyi mi?
Şu an iki tane de olta karıştı. Hiç gerek yok.
Seviyorsunuz siz birbirinizi almayı ha.
Kanka senin kamış iki büklüm oldu ya. Bu hayvan
Yunus hala çekiyor mu lan?
Evet. Üç dakika oldu.
Adam. Açsın biraz balık.
Az kaldı geliyor.
Yoruldu artık ya.
patlamaması lazım ya.
Yo daha var.
Vay vay.
Var daha var.
Bir de orada.
Daha bir beş dakika daha mücadele ederiz diye tahmin ediyorum.
Yok beş dakika olmaz da.
beş dakika.
Bir orada artık kendine.
üç yirmi.
Onların karışması hiç iyi olmadı.
Hı. Bir şey olmaz.
Şimdi ayırırken sıkıntı yaşayacağız.
Koparırım aman abi.
Ayırırken sıkıntı değil, çıkartırken daha çok sıkıntı yaşayacaksın.
Lederden koparız bir şey olmaz.
Ha, şey kurtardı.
İbo seninki boşladı mı?
Sağınınki.
Geliyor. Aynen.
Tamam kanka tek kaldın. Tayfur tek kaldı.
Aynayı vermedi değil mi?
Tamam ortada aldı, orta yok artık.
Ha boşladı mı seni abi?
Boşladı boşladı. Burada o kanka baksana. Boşladı boşladı.
Hadi gel yeter. Yeter artık sal bırak. Allah büyük.
He?
Şu taraftan atsana sen.
He? Yok kanka.
Atamayız bacak dolaşır dolaşır.
Onu demiyorum. Şu taraftan atsana dedim olay ileri at anlamında.
Siktir bir acelemiz yok yani.
Benim de acelem yok. Gayet güzel video çekiyorum şu an.
Kim olsa böyle daha iyi olur.
Bak videoya bakar mısın kaliteye?
Kadar. Kral gibi.
Bekle şöyle yapayım.
Hadi.
Var daha var.
Bunlar spor yapıyor yavaş yapıyor.
on dakikası var.
Kanka.
Bu büyük.
Ya gitti.
Kanka çıkınca göreceğiz şimdi büyük mü küçük mü?
Büyük büyük.
Bacak fitness'tan gelmiş bu daha yeni spordan.
<laughs> Basıyor.
Kanka sürtüyor. Sürtüyor, dikkat et.
Yok yok geliyor.
Tamam geldi. Ayna yaptı.
Yoruldu. Yaptım aynı. Oo. Güzel. İri iri.
İbo.
İri iri. İbo.
Hadi bekle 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 bekle.
Gel de.
Sakin. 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 Yaz dur botu batalım. İbo! <laughs>
Cike, ciki kurtar.
Bekle. Bekle.
Al şişeri.
Al İbo! Al kardeşim böyle yakalarım ben, tamam mı?
Devam.
Şunu tutarsan şöyle de.
He?
Tebrik ederim kardeşim. Şak.
Alt.